Evet arkadaşlar merhaba. Bugün size Facebook'un ne kadar tehlikeli olduğunu, özellikle bir arkadaşınızın birden fazla Facebook'u var ve hepsi sizde ekliyse bunun ne kadar size sakıncalı olduğunu anlatmaya çalışacağım. Şifreler nasıl çalınıyor? Buyurun izleyelim. Öncelikle Facebook sayfamı açayım. Açık. Şu an bir kurban seçiyorum. Bana kızmayacak arkadaşlarımdan birinin adına tıkladım ve kişinin profiline gidiyorum. Gittim facebook nokta com slash şuradan sonrası kişinin kullanıcı adıdır. Bunu hemen kopyalayın ve Facebook'un Facebook'tan çıkış yapın veya benim gibi farklı bir browser deneyin. Şifremi unuttum kısmına tıklıyoruz. Facebook soruyor bana, Erdal Mutlu sen misin? Ve şurada bir e-mail adresi var. Yıldız yıldız şeklinde belirtilmiş. Bu şahsın kendi e-maili fakat ben bu e-maili bi-, bilmiyorum. Şöyle yapalım. Bunlara artık erişimin yok mu diye bir seçenek var altta. Buna tıklayalım. Evet, tıkladık. Yeni bir e-posta adresi istiyor. Ben kendi e-postamı gireceğim. Facebook'ta kayıtlı olmayan bir e-posta ve var olan bir e-posta. Devam diyorum. İşte Facebook bana soruyor. üç tane güvenilir arkadaş seç ve biz onlara kod göndereceğiz. Onlar da sana telefondan dönüş yapsın şeklinde. Continue diyorum. Arkadaşlar burada gelecek. Geldi zaten şu an tek tek arkadaşları. Farz edelim, e, bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Sizin listeniz gizli olabilir. Arkadaş listeniz gizli olabilir. Sizden başka kimseye görmeyebilir. Fakat bunu yapan şahıs bütün arkadaşlarınızı görecektir. Bu da yine Facebook'un kendi bir açığıdır. Farz edelim ki arkadaşlar benim üç tane, e, Facebook'um var ve hepsi sizde, e, sizde ekli. İşte şöyle üç tanesini seçiyorum. bir.
Kısa pardon.
Evet, farz edelim ki bu benim. Continue dedim. İkinciyi seçtik. Şimdi üçüncüyü seçeceğiz. Farz edelim ki şu da benim yine farklı bir hesabım. Fakat sizde ekli. Yine continue dedik. İşte kodları arkadaşlarına gönder. Eğer üçü de bensem, kodları gönderirsem üç ayrı face adresime bana kod gelecektir. Ve üç ayrı face'in bütün kodlarını gördüğüm için ben senin artık Facebook'unuzu ele geçireceğim. Bu yüzden arkadaşlar sizlere önerim kesinlikle ve kesinlikle tanımadığınız insanları Facebook'a eklemeyin. Bir insanın birden fazla face'i varsa yine eklemeyin. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize kolay gelsin.